Daha iyi bir yol var. Yani Liverpool galibiyeti sıradan bir galibiyet yani. Bodo'yu yenmen de aynı şey değil. Liverpool'u yenmen senin birinci torbadan bir takımdan kurtulmuş olman da anlamına geliyor. Bir tane deplasmanın kaldı. Birinci torbadan City son maç. Ve City belki de çıkmış olacak. Belki de o maçta kazansa da kaybetse de berabere de kalsa işte atıyorum 11.
Doğru.
Likle 17. Lig arasında kalacak.
Anladım.
Ve adamın As 11 ile çılgın gibi oynamasına gerek kalmayacak.
Tabii.
Belki oradan bile ekstra puan devşirebilirsin. 3 tane iç saha maçın var. Bodo, Saint Gilloise, Atletico Madrid. 3 iç saha maçından bile sen 7 puan yapabilirsin. Bütün deplasmanları yenilerek bile çıkma ihtimali var.
Yok, bir tane deplasman var, onu kazanman lazım, bak net söylüyorum. O deplasmanı kazanması lazım. Galatasaray o takımdan çok çok daha önde bir takım.
Ben Monaco'yu gözüme kestirdim hep başından beri.
Ben Ajax söylüyorum ben.
Bilmiyorum
Ben Ajax çok
Ajax
ama yani
kötü bir dönemden geçiyor.
çok kötü başladı.
içeride ben Atletico Madrid'i gözüme kestirmiştim.
Bak. Ajax gerçekten çok kötü dönemden.